Bunun sesini dinleyin bakın.
Çınlayan, yüzyıllara direnen porselenin sesi ama ömrü bir çarpmaya bakıyor. Yere düştüğü an paramparça oluyor.
Bir eser düşüp kırıldığı zaman hatıralarıyla birlikte gidiyor.
Hatıra yaşasın, antika eşya yok olmasın diye devreye ustası giriyor. Polyester boya macunun içinde geçen elli iki yıl. Bir doktor hastası geldiğinde nasıl tedavi ediyorsa Bülent Dönmez de elinin altına gelen objeleri yeniden canlandırdı, ruh verdi, hayat verdi.
altmış senelik, yetmiş senelik yemek tabağıdır. İçinden nice sofralar kurulmuştur, neler yenmiştir, neler içilmiştir. Tamiratını yaparken biz de o günleri tekrar yaşarız.
Usta Dönmez eli babadan aldı.
Yerleri süpürerek ona yardımcı olmaya çalışırdım. Bir söz vardır ya, toz yutmak gibi. Ben de oranın tozunu yuttum.
Emek büyük, sabırsa altın anahtar.
Günlerce sürebiliyor. Yani bir yapıştırmaya başlarsınız kırılmış bir eseri, üç gün sürer veya dört gün sürer.
İstanbul Üsküdar'daki atölyesi hiç boş kalmıyor.
Düzlendikten sonra şu renk yapılacak, ana renk yapılacak, üzerindeki desenler yapılacak. Hiç kırılmamış gibi eski haline gelecek.
Bu on yedinci yüzyıla ait bir Alman tabağı düştü, parçalara ayrıldı. Elbette mecazi anlamda söylüyoruz. Kalbimiz kırıldığında bile kolay kolay tamir edilemiyor. Peki onlarca parçaya ayrılan bu tabakta hiç iz kalmayacak mı?
Bunun sahibi Japonya'dan getiriyor ve yolda bunu kargoya verdikleri zaman kargoda kırılıyor. Başladık biz bunu yapıştırmaya Şebnem Hanım'da. Daha sonra işte düzlemesini yaptık, tesviyelerini yapıp aynı akıntılar, renkler, desenleri verip bitireceğiz.
İşin ehline göre çizgi dahi kalmayacak ama yoruldu.
Artık tamam demeye başladım ve onun için bir son kişi olarak Şebnem Hanım'ı yetiştiriyorum.
Tabak, bardak, vazo tamir edilmesi gereken antika çok ama Bülent Dönmez şanslı çünkü pek çok zanaatkar yanına çırak bulamıyorken o çırağını çoktan buldu. Birlikte el emeği göz nuru çalışıyorlar.
El işiyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Ustam da sağ olsun her şeyi çok güzel gösteriyor. Söylediğini kavruyorum. O benden memnun, ben memnunum. O yüzden kaçmadım.
Yurt içinden yurt dışından kırılan çatlayan antikaların kıymetini bilen onları buluyor. Onlar da anıları tamir edip eve ulaştırıyor.